Selamun aleyküm. Miracı Raşit ben. Bugün sizlere oyun kuşlarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Şu anki durum. İki tane yavrumuz var yeni. Büyüyorlar. Sinekli sabuni. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz ümitle büyümelerini. Büyüdüklerinde uçuracağız. Gördüğünüz gibi burada bir de uçurmaya hazır uçma adayımız bir mavimiz var. Diğer uçurduklarımız kula, sinekli sabuni, arkadaki sabuni, hemen yanında yine sinekli sabuni. Burada iki tane arka tepe dumanlarım var. Kirli dumanlar. Bunları uçuruyorum. Gün geçtikçe üzerlerine koyuyor. Çok fazla vaktimiz olmadığı için toplu toplu uçuruyoruz. Yani işte bir de eğlence katıyor ya. Çok da mühim değil yani ne yaptıkları. Bir de eğleniyoruz, mutlu oluyoruz onlarla. Mesela bu. İşte bugün çıktık böyle. Kuşları dedik. Sabah yemleyelim. Şu gördüğünüz kuşun inşallah sökersek güzel bir videosunu çekeceğiz size. Mavini. Çok sevimli bir kerata. Diğerleri de böyle işte. Birazdan size kuşları da uçurup seyredeceğiz. Gördüğünüz gibi. Kuşlarımızın son durumu bu. Sinekli sabunu yavru. Gerisi büyük kuştur. Üçü de yataklar. Sinekli sabunu da yeni yeni sökülüyor. Üçünü bir kaldırıp nefeslendireceğiz. Bismillah.
Güneşe karşı da kaldık. Şu anda yavru sinekliği görüyorsunuz. Evet, kulayla sabunu. Kulayla sabunu altta uçuyor. Ön tepe. En üstte sinekli uçmakta. Bu uçanlar da yeni uçurdum. Arka tepe dumanlılar. Bunları da yeni yeni uçurmaya başlıyorum. Taklayı çevirdiler. Bunlar da ümit beslediğimiz kuşlar. Yeterince vaktimiz olmadığı için hepsini toplu toplu uçuruyoruz böyle. Şu anda havada 5 tane kuşumuz var. Evet, bu ön tepe sabuni. Bu alçakta uçuyor. Değerleri bayağı yükseldi. Bu tek takılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada.
Diğerlerini görebilirsin. Çekeceğim size. Bir tane de kaçak var. Kuş açmıyorum bilerek. Şu anda havada 5 tane kuşumuz var. Gördüğünüz gibi hala devam ediyorlar. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar oldu. 2 tane kuşu kaldırdık. Diğer üçünü de kaldıralı bir 25 dakika oldu. İşte böyle nefeslemeye çalışıyoruz kuşları. 3 tane yavru var. 2 tane erkek kuş var içlerinde. Kırlangıçlar var. Tabii kuşları ürkütüyorlar. Kuşlar da bazen ne yapacağını şaşırabiliyor. Kuşlar artık yoruldu. Yavaş yavaş inme moduna doğru geçti. Biz de kuşları açtık. Gelsinler. Gördüğünüz gibi dörde indi. Kula, iki arka tepe, ön tepe sinekli. Bu da bu. Gördüğünüz gibi yavrularım da yeme vurmaya başladı. Yavaş yavaş yem yiyorlar. Yakında onlar da inşallah buralarda sahne alacaklar. Kuşları uçurduk, yemledik. Hayvanları içeri aldık. Kümesimizi kapatacağız. Bugünkü sabahki kuşlarımıza karşı olan görevimizi yerine getirdik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. İnşallah sizlere daha güzel kuşlar uçuracağız. Hepinize teşekkür ederiz.